Günaydın aşklarım. Biz hastanemize geldik. Şöyle Deniz arkadaşım birazdan yatışını yapacak. Ameliyatları ne olacak? Hadi bakalım hayırlısıyla. Bu arada ben de kontrole geldim ve benim de burnuma bakacaklar. Kız sus bak. İşte benim de burnumu yapacaklar arkadaşlar. Birazdan muayene olacağım. Şimdi bekliyoruz. Saat kaçta olacaktın Deniz?
Ay. Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum abi. Az önce söylediğim gibi doktora işte dedik ya benim burnumda bakacak şöyle iki bir kontrol edecek, muayene edecek. Ona göre bir fiyat biçip estetik olacağım ya, anlatabiliyor muyum nedir? Hepsi kürem asla yok. <laughs> Bir 3 yıl hali.
Kanka 30-35 bin lira yapıyorlar.
Saçmalama kız, 35 bin lira ne burnu alacağım?
Vallahi bak çok güzel yapıyor.
Çok uygun burası aşkım. Küçük hastane ya o yüzden.
Kız dolguya bile 35 istedi az önce. Burnuna nasıl 35 vereceğiz?
Doğru.
Kim dolgu 35?
Kız bu nasıl yer anam? Hastane güzel ama konumu biraz kötü.
Hastane güzel.
Kız koltuğu neyi var daha ne istiyor? Ben şurada uyurum. Deniz çıkaramam.
Yani çok
Hastanenin bir önemi yok zaten. Doktor önemli.
Aynen. Güzel güzel ben.
Harun Bak mesela Harun ismi herkes duyuyor ama burada da çalışıyor.
Kız sus kız. <laughs> Çok çekiyor vallahi.
Yapsak mı göz çektirmeyi? Çok uygun kanka.
Ay. Ya kızımız üstünü başını giyindi. Birazdan ameliyatlara girecek yani. Kızıl saçlarıyla neyim sanki şey kuzey yıldızı. Başımıza bela oldu buralara geldik. Sen neyine ameliyatlar neyim? Sen neyine estetikler neyim? Burnu bu arada kötü değil. Yan profil verir misin? Neresi kötü şu burnu? Allah aşkına neresi kötü? Bakar mısınız? Hiçbir kötü yanı yok. O sırada benim burnum. Doktorum Arzu. <laughs>
Ben Doktor Arzu Öz. Şimdi beraberce burun değerlendirmesi yapıyoruz. Burundan nefes almada zorluk şikayetleriniz var mı?
Hiç yok, hiçbir şey yok. Ama şey görüntü olarak <laughs> kötü yani. Herkes dalga geçiyor.
Özellikle hangi kısımlarından rahatsızsınız? Bana tarif eder misiniz?
Şimdi yandan çok büyük gözüküyor doktor hanım.
Hı hı.
Burun delikleri falan çok büyük yani, anlatabiliyor muyum? Küçük küçük bir burun istiyorum.
Hı hı. Daha küçük.
Hı.
Şurada minicik bir eğimimiz var.
Evet.
Zamanında galiba şuradan küçük bir darbe almışsınız. Ondan sonra hafif eğimlenmiş.
Evet. Kız biliyor tabii.
Şöyle ucunu hafif kaldırıp tatlı bir kavis yapıp şu kısmını daraltıp şu kısmını küçültüp yüzünüze yakışacak hoş bir burun yapabiliriz size.
Ya. Teşekkür ederim. Fiyatları bir detaylı konuşalım tamam mı? Ona göre yaptıracağım hemen.
Tamam.
Olabilir.
Onunla alakalı da sizinle ayrıyetten özellikle konuşuruz.
Teşekkür ederim. <laughs>
Rica ederim.
Evet. Deniz de ameliyata girmedi. Karı burada. Yemek. Yatağı.
Zahmet yazabilecek misin?
Evet, o beklenen an geldi. Artık Yalı Çapkını'nın yalısını, yani Sakıp Sabancı yalısını canlı bir şekilde göreceğim. <laughs> Benim diziye olan bağlılık. Bu kadar şeyi başka bir şekilde lanse etseydim belki çok farklı şeyler olabilirdi, anlatabiliyor muyum? Bura nasıl geldim? Çok güzel soru. <laughs> Ay. Kız nerede? Ha şurada. Ay size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ve çok acıktım. Aşırı acıktım. Yemek yiyecektim ama yalıyı görünce geri vazgeçtim. İlk önce bir yalıyı göreyim de sonra yemek yerim. Gözümün gördüğü gözümün. Özel mülk olduğu için içeri alacaklarını asla düşünmüyorum. O yüzden <laughs> yapacak bir şey yok. Sadece göreceğiz. Bu arada Boğaz arkada. Köprü. Şurada bir yerde. Yalının kapısı burada. Ay sonunda geldim kızlar. <laughs> Bu yalı da şu yalının dili olsa da konuşsa yani. Ay zenginler hep içeride bak, görüyor musunuz? Yani ne hayatlar var. Biz işte Demirci kasabası yani. Bunlar yalılar değil. İşte görüyor musunuz her şey nasıl kısmet yani. Bir bakmışım yalıya gelmişim görmüşüm. Ah keşke içeriye alsalar da görebilsem, girebilsem ama. Ne o yani. Ay şu an yıllardır şey olduğum, hayran olduğum dizinin yalısını görmeye geldim. Çok slay bir duygu bence yani. Ay şu çocuğa diyeyim de beni içeri alsın yani. Al beni içeri. Nedir? Kızı özel mülkü çekmek de yasaktır belki anam. Çekiyoruz biz ama. Mesela filmde burada birçok sahneyi hatırlıyorum. Ya gör. <coughs> Ay. Boğaz da buradan gözüküyor kız. Ay sabah şu yalının önünde uyanmak var işte. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada bir tane güvenlik var. Ve güvenliğe diyeceğim ki beni bu yalıya alın. Almanız gerekiyor diyeceğim. Yani almak zorundalar ya. O kadar fanatiyim ben. Anlatabiliyor muyum? Bana ne, onların malıysa mülküse onların da şey yani. Anlatabiliyor muyum? Koskoca Atahan buraya gelmiş yalıları görmeye. Almak zorundasınız.
Ya gör. Ve kapılarına kadar geldim yani. Ay insanları da rahatsız etmek olmaz ya. Çok ayıp olur gerçekten. Yok istemeyeceğim. Çünkü özel mülk arkadaşlar. Hani biz burada filmlerde görüyoruz ama insanlar o şeyleri kiralıyorlar hani. Öyle her şey göründüğü gibi olmuyor yani. Öyle düşünsenize polis geliyor beni götürüyor buradan. İnsanları rahatsız ediyorsun diye. Olur mu? Olmaz. Hoş olmaz. Ama yine de şöyle bir göstereyim size. Ay sokaklarda şöyle bir kitaplara bakar mısınız? Ben böyle eski vintage şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Ve yan tarafta da bir sürü kediler var. Çok tatlış. Ay şunlara bakayım neler varmış. Kenan Doğulu. Herhalde Kenan'a bak. Hiç kimse bilmiyor kalbinle söylediğini kimse gel. Ha bunlar kaset. Görmüyor Araftayım. <laughs> Benim direkt şarkılara girmem. Ay ben hiç utanmıyorum ya. Artık sokaklardan direkt vlog çekiyorum valla. Ajda Pekkan. Karı hala yaşıyor yani. Biz karıyı da öldürmeyelim mi yani? Ay şöyle bir geziyorum. Böyle <laughs> tam boğaz manzaralı bir yere götürmek istiyorum kendimi. Ve o kadar zenginler ki yani bunlar nasıl yaşıyorlar? Bunlar kimler? Bunlar parayı <laughs> nereden buluyorlar? Bunların soyu sopu kim? Gerçekten ya. Delilik şurada yaşamak delilik. İnsanın ömrü bitmez burada yani. Bu arada birazdan buraya gideceğim. Bakacağım. Güzel mekansa bir kahve içmek istiyorum. Kaç liraysa vereceğim gerçekten yani. Boğaz manzaralı eşliğinde. Abi ya çıldırıyorum vallahi. Yani görmemezlik etmek istemiyorum ama bilmiyorum. Çok farklı hayatlar. Ay kediye bak. Yok anam yok, biz yaşamam yok. Vallahi yok. Biz çok farklı hayatlar yaşıyoruz gerçekten. Yine vapura bindim. Hala vapura binmeye doyamadım. Şimdi bir yere gidiyoruz ama nereye gittiğimi bilmiyorum arkadaşlar. Galiba karşı tarafa doğru gidecek. Oradan gelip buraya döneceğim.
Bugün yüzüme o kadar çok güneş kremi sürdüm ki arkadaşlar. Yüzüm var ya yapış yapıştı. Hepsini emdirdim yani suratıma. Ve cinim şu an. Ay o kadar güzel ki her yer. Gerçekten bakmaya doyamıyorum. Baktığım yerlere bir daha bakıyorum. Ay şöyle bir yere geldim. Tekrardan Boğaz'a geldim. Biraz oturacağım, fotoğraf çekineceğim. Sonra ne yaparım bilmiyorum. Çok da rüzgarlı ve başım çok ağrıdı yani. Kızlar normalde Dolmabahçe Sarayı'na gelmiştik. Ama maalesef kapalı. Yani boşa geldik. Ve ben burayı zaten daha önceden gezdim hani. Gezdiğim yeri tekrardan geziyorum şu an. Ve çok güzel kumpirler var aslında. Geçen siz bana söylemişsiniz onlar o kumpirleri yedi ama tokum yani. Aslında biraz hava kararsın belki yenilebilir. Ama şu an düşünmüyorum. Koli. Kolaylar gelsin. <laughs> Ay benim bu yırtıklık ne olacak ya Rabbim? Karı nasıl bakıyor bana? Ay kapalı çarşı kadının. Ay şöyle göstereyim. Çok elegans takılar var yani. Ay buraya kim bakıyor?
Ben bakıyorum, buyurun hoş geldin.
Canısı bu ne kadar?
Bu 150 lira.
Ay çok hoşmuş kız.
Deri.
Bir bakayım ondan sonra canısı.
<laughs> Bak böyle modeller, bak burada kalpler var.
Sağ ol babysi. Evet evet çok hoşlar. Hepsi çok hoş.
Bak orada el yapımı var.
Kız bunları sen mi yapıyorsun?
Evet.
Aa, ay ben böyle güçlü kadınlara bayılıyorum ya gerçekten. Power girl yani, anlatabiliyor muyum? Hadi selametle, kolay gelsin. Kız size İstanbul'da gezdiriyorum yani, nedir? Görün ne kadar şeyler var, slay şeyler. Görüyor musunuz? Size boğaz turu yaptırıyorum. Her türlü hizmet var yani. Şöyle bu arada bir milkshake aldım. Siz buna yine boykot diyeceksiniz ama. Ay Ufuk şunları nasıl sever? Karı nasıl takar bunları?
Kolay gelsin. Kızlar artık ayrılıyorum. Oraya gitmem lazım Esenler'e. İstanbul benim için çok güzel geçti. Gerçekten burada çok güzel şeyler öğrendim. Her yeri gezdim, tozdum. Yani içimde kalan hiçbir şey yok. İyi ki de gelmişim diyorum. Geçenlerde de söylemiştim. Cebinizde 200 TL bile varsa bir yerlere gidebiliyorsanız lütfen gidin demiştim. Bu konuda gerçekten haklıyım. İşte geçen şey yazmış birisi. Onur öyle olmuyor işte. Arkadaşlarım bir şey yedi mi sen bakıyorsun. Olsun, kenara geç bak ama arkadaki manzarayı keşfet, anladın mı? Ben bunu her zaman söylüyorum. İyi ki de gelmişim. Çok güzel eğlendim. Şimdi de Aksaray'a gidiyorum. Yetenek sınavıma çalışacağım. Umay'la ilgileneceğim. Tercihimi zaten yaptım. 3 şehir yazdım. Nereleri yazdığımı söylemeyeceğim. Artık kazanırsam o size sürpriz olsun bu arada. Çünkü geçen sene tercih şeyimi, her şeyimi gösterdim. Ve böyle şeyler sanki nazara geliyormuş gibi hissediyorum. Gerçekten nazara geliyormuş gibi hissediyorum. O yüzden pek fazla özel hayatımı çekmek istemiyorum. O da öyle kalsın, anlatabiliyor muyum? Neyse hadi bakalım şuradan Google Maps'ten bir durak buluvereyim. Zaten her yeri çözdüğüm gibi bu arada. Tek başıma da her yere gidebiliyorum. Bakın yani her şeyi öğrenebiliyor. Koskoca İstanbul 3 günde öğrendik yani. Vallahi bak deniz tamam 2-3 gün taksiyle gittik full ama deniz estetik olduktan sonra ben kendim tek başıma gitmeye başladım ve yaptım yani. Kolay bence, her şey öğreniliyor. Artık elimizde teknoloji var, telefon var. Haritaları biliyoruz. Öyle. Hadi bakalım kızlar, otogara gidelim. Sabah da Umay'ıma kavuşuruz. İstanbul'u burada sizlerle birlikte sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın Aksaray'da görüşürüz. Günaydın. Nişantaşlarında, Beyoğullarında, tabii ya Rabbim Etiler'de yırtındıktan sonra Umays'lara geliverdik. Umay saçın başın ne kızım? Ne bu senin halin? Yolda geliyorum arkadaşlar, ben balkondan geliyorum şey yapıyorum. Abiş. Abiş. Bak. Ah sen olsun. Ay. Ne yapıştır kızım. Ay. Umay sanki sen büyümüşsün, hemen saçlar böyle bir şey olmuş. Anlamış değilim. Ben gelene kadar Esma da kahvaltı hazırlamış. Şöyle bir şey. Şu ne kız? Sucuk mu? Ay ne o sucuk yani. Ben şey aldım arkadaşlar. Haşhaşlı simit aldım. Poğaça değilse artık. Bu da dereotlu. Ben dereotluyu çok seviyorum bu arada. Aşkım. Ne? Hatta gel sarıl bana, sarıl. Sarıl bana abiş. Ne? Tamam götür hadi.
Abiş. Sen git abiş, hadi abiş git yanına. Tamam tamam ne?
Git be hemen ya.
Kız bir fotoğraf çekinelim Umay. Anam neymişsin kız sen? Umay kombin çok güzel bu eşofmanlar falan, bu pijama takımları. Ondan sonra. Hasan'ım da nasıl hasta. Ne yapıyorsun kız Hasan? Ya şey, ne haber <laughs> canım benim?
Kız.
<laughs>
Size verdim.
Baba havuz yapacağız.
Ne zaman?
Bugün ya da yarın.
Yarın yapalım, böyle mi dinleneyim anam. Bir çimelim. Vlog çekeyim sıfırdan havuz.
Anne yeme onu mu? Poğaçayı bari.
Aa, kız. Neyse arkadaşlar, bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz.
Ya şunu yeme ya.
Ablası sanki Umay biraz büyümüş gibi.
Kilo aldı.
Biraz kilo almış. Bir denem.
Nem nem.
Tamam nem nem. Yem yem diyor. Tuğba beni aramış lan, neredesin lan, rüyamda seni gördüm lan, bir şey mi olacak diyor. Kız ne olacak diyorum, insanı ne telaşlandırıyorum. İkide bir arayıp duruyor, özledim gel diyorum diyor, sıkılıyorum diyor. Yolculuk var ya, hayatımda ilk defa uyudum. <laughs> Aklıma şey geldi. Yastık aldım. Uyudum yaz ilk defa. Efendim aşkım.
Nem nem.
Tamam annem, nem nem. Al aşkım.
Yumurtayı ver de yesin, karnını doyursun.
Al annem nem.
Onu öylece sokacaksın ağzına, yiyecek sıpa. Hı. Hep telef ettin ya. Beyazın da bir. <laughs>
Kız Aleyna Tilki konseri vardı, kaçırdım.
Valla şimdi Umay'ın saçını başını toplayın neyim yazmayın. Lastiği yok Umay'ın.
Ben bu arada Umay'ı böyle daha çok seviyorum.
Kaybettim lastiklerini. Valla az önce tokayla topladım. Şu kıskanç tokayla. Çıkarmış kafasından.
Gülay ablaya da yazdım da buluşalım diye. Çok işi vardı. Aradı beni işte. Onunla da buluşamadım. Ona da buradan selamlarımı ileteyim. Onun da çok işi var. Biliyorum durumunu. O yüzden. Al aşkım. Sarıl bana bir de. Çevireyim mi de?
Kapıda bir köpek var. Isırıyor herkesi. İyi geldin. Nem nem. Sen yiyecek misin? Sen iç diyor.
Ay babalığıma şöyle büyük bir bitki çayı lazım. Papatya.
Babamı bir süre tatile <laughs> gönderelim.
Bu tatilde de kavga edelim kesin, tamam mı? Vallahi. Olsun.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Ama yeter ya, yem yem ne yem yem. Şöyle koyacağım yumurtayı.
Yesin, bırak doysun karnı.
Neyse arkadaşlar biz Umay'a yemeğini yedireyim. Ben de biraz dinleneyim. Sonra çekerim bir şeyler. Herhalde videoyu kapatayım ya artık. Kaç dakika oldu bilmiyorum da. Görüşürüz, sizleri seviyorum. Bay bay. Umay sana bay bay.
Anam.